Rockstar Games'i çoğu kişi yaptıkları GTA serisiyle ya da Max Payne ile hatırlar. Ama 2003'te Rockstar herkesi şaşırtan, hatta şoke eden bir oyun çıkarmıştı. O oyun Manhunt'tı. Bu oyun şiddeti eğlenceli göstermek yerine oyuncuyu rahatsız etmek için tasarlanmıştı. Rockstar North, yani GTA'nın yapımcıları, bu kez şiddetin arkasındaki psikolojiyi anlatmak istemişti. Bölüm 1. Şiddeti yansıtan ayna. Rockstar North ekibi şiddet temasını bambaşka bir açıdan ele almak istedi. Manhunt'ın temel fikri sadece öldürmek değil, öldürmenin rahatsız edici doğasını hissettirmekti. Yapımcı Sam Houser projeyi şöyle tanımlamıştı: Bu oyun bir eğlence ürünü değil, bu toplumun karanlık tarafını yansıtan bir ayna. Ekip dönemin tartışmalı snuff film efsanelerinden, yani gerçek cinayetlerin gizlice kaydedildiği iddia edilen filmlerden ilham aldı. Amaç şiddeti yüceltmek değil, onu ne kadar kolay tükettiklerimizi göstermekteydi. Manhunt klasik Rockstar oyunlarından çok farklıydı. Aksiyon yerine gizlilik ön plandaydı. Gölgelerde saklanıyor, düşmanların arkasına sessizce yaklaşıyordun. Oyun infaz sistemini 3 kademe sunuyordu. Beyaz, hızlı ve sessiz, sarı biraz daha sert, kırmızı en vahşi ve en rahatsız edici versiyon. Bir plastik poşet, beyzbol sopası, cam şişe, vahşet içeren bir sürü bitiriş yapabiliyordunuz. Ayrıca ses sistemi de çok önemliydi. Koşarsan düşman seni duyar, ışığa çıkarsan fark edilirsin, gölgede kalmak eşittir hayatta kalmak. Oyun RenderWare motoruyla yapılmıştı. Yani GTA 3'ün motoru. Ama ton olarak tamamen farklıydı. Karanlık, kirli sokaklar, loş ışıklar ve VHS tarzı buluntu film estetiği, her şey oyuncuya bir rahatsızlık hissi vermek için tasarlanmıştı adeta. Oyunun en güçlü yanı sadece kan değil, rahatsızlık. Cash bir yandan hayatta kalmaya çalışıyor, diğer yandan yönetmen Starkweather'ın sözleri beynine kazınıyor.
Give me some grade A, honest to God gore, and you'll be buzzed through the door.
Bu söz sadece oyun içindeki izleyicileri değil, bize söylüyor. Ekranın başında bu infazları izleyen bizlere. Rockstar oyuncuya şunu sordurmak istiyor: Ben bundan neden keyif alıyorum? Manhunt şiddeti eğlence olarak sunan medyayı eleştiriyor. Ama bu eleştiriyi oyuncunun bizzat katıldığı bir deney haline getiriyor. Bölüm 2. Oyunun konusu. Oyunda idam cezasına çarptırılmış James Earl Cash adlı bir mahkumu kontrol ediyoruz. Ama idam edilmek yerine gizemli bir yönetmen tarafından kaçırılıyor ve ölümcül bir filmde oynamaya zorlanıyor. Bu yönetmen Lionel Starkweather. Her bölüm onun kamerasıyla çekilen bir sahne gibi ilerliyor. Starkweather telsizden emirler veriyor ve sen Cash hayatta kalmak için öldürmek zorundasın. Bu aslında bir hayatta kalma ve medya eleştirisi hikayesi. Sen bir oyuncusun ama aynı zamanda bir ürünsün. Seyirci için var olan bir katilsin. Bölüm 3. Kırılma noktaları ve tepkiler. Oyun çıktığında ortalık karıştı. Basın, politikacılar, ebeveyn dernekleri, herkes Manhunt'a saldırdı. Bu bir oyun değil, vahşet simülatörü manşetleri gibisinden atıldı. Bazı ülkelerde yasaklandı, bazı mağazalar satmayı reddetti. Ve 2004'te işler daha da karıştı. İngiltere'de bir genç cinayet işledi ve medya suçu Manhunt'a attı. Sonradan oyunun failde değil kurbanda bulunduğu ortaya Çıksa da Rockstar büyük bir baskı altına girdi. Bu olay Manhunt 2'nin gelişimini bile etkiledi. Oyun sansürlendi. Bazı ülkelerde tamamen yasaklandı. Ama ironik bir şekilde bu yasaklar oyunu efsaneleştirdi. Birçok kişi Manhunt'ı yasaklanmış bir sanat eseri olarak görmeye başladı. Manhunt yüzeyde bir katil oyunu gibi görünür ama aslında modern medyanın şiddetle ilişkisini eleştirir. Televizyon, sinema, haber bültenleri hepsi vahşeti satar. Rockstar bunu yüzümüze vurdu. Biz bu tarz içerikleri izlerken hep seyirci konumundaydık. Sonuç: Manhunt oyun dünyasında bir dönüm noktasıydı. Kimi için sınırları aşan bir vahşet, kimi için ise cesur bir sanat eseri. Rockstar Manhunt ile sadece bir oyun yapmadı. Oyuncunun eline kan bulaştırdı ve ona aynayı tuttu. Sen de izliyorsun, sen de bundan zevk alıyorsun. Farkın ne? Bugün bile Manhunt şiddetin sanatsal yönünü tartıştıran bir kült yapımı olarak anılıyor. Her ne kadar yasaklanmış olsa da hala fısıltıyla söylenen bir isim.